Evet, şimdi Güneş Doğu'nun dayısının evine geldik. Büyük dayının evine.
Evet, köpek de bu tarafa.
Şimdi
Köpeği de bu tarafa getir.
keçiyi seviyoruz. Ot verelim mi onlara?
يا تعال ما نسخة قهوي ها.
He? Aferin oğluma.
ما بيسلم.
Gitti. Ay daha çok tatlıymış oğlum ya. Çok güzel keçi bu. Bak boynuzlarına bak, boynuzlarına. Ya. O gün koyunları sevdim, bugün keçiyi seviyorsun değil mi oğlum? Koyunlar da güzel miydi? Evet, kahverengi keçi. Aa bak oğlum, bak bak, orada da keçiler var. Aa bak, bir tane daha var, 3 tane. Evet, bundan daha küçükler oğlum onlar.
Bu onların abileri.
Evet. Bir sürü keçi var oğlum, değil mi? Sev bakalım. Hadi biraz ot ver. Hadi ot verin biraz. Yok yok, bir şey yapmaz oğlum. Bir şey yapmaz köpekçi. Yok oğlum, yok yok. Dayının köpeği o. Hadi al biraz ot. Gel keçiye ver hadi. Heh. Yok yok, içeriye dağıt oğlum. İçeriye dağıt. İçeriye dağıt. Bak oradan yiyorlar.
Buraya bak, buraya koyabilirsin topu.
Boşalt hadi oraya şeyleri. Otları. At oğlum oraya.
Aferin oğluma. Bak Çeço da geldi. Çeço da geldi. Bak. Bak. Öp bir tane, öp bir tane keçi.
Bebek, bebek keçi.
Öp, öp bir tane.
Öp hadi oğlum, öp. Temiz oğlum, temiz, çok güzel.
Bak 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 ne kadar güzel. Bak bak.
Şu an serin yoldayız. Güneş Doğu'nun büyük dayısının evine geldik. Daha doğrusu burası da bir çiftlik. Şimdi burada keçileriyle oynuyor Güneş Doğu. Çok sevdi.
Köpekle oynar mısın oğlum?
Sever misin köpeği de oğlum?
Köpekle sever misin köpeği? Bu bizim köpek ama ha.
Bak oğlum, kurt köpeği bu. Gördün mü? Kulakları dik. Yeğenin de getirmiş bir tane köpek. Zozi adında. Minik şey ya, sokak köpeği. Ha, sokak köpeği.
Dayısı var ya.
Güneş Doğu bu tarafa da ot at. Çuvaldan getir buraya da at oğlum.
Şöyle çekeyim.
Hadi çekil de.
At bir tane, at bir tane, at bir tane, at bir tane.
Çekil de. Aferin oğluma, aferin. Aa, koy oğlum, koy koy, çek ha.
Tamam bırak, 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 çek otu, çek, çek otu.
Çek otu getir. Buraya at Güneş Doğu. Buraya getir. Buradan daha rahat yiyorlar. Getir bak, burada kalmadı. Bak buraya atmadın, buraya at. Getir. Çek, çek çuvaldan çek. Getir buraya. Aferin. Bir daha getir, bir daha getir, daha çok getir. Ama daha çok getir, daha çok getir.
Korkma oğlum, korkma, korkma, korkma.
Hadi, hadi al, al çuvaldan bak.
Çuvaldan al, çuvaldan al, çuvaldan al. Çuvaldan al, koy.
Evet, annesinin babasının yanına geldi. Hadi git getir oradan oğlum. Çok getir, çok. Ha getir buraya at. Getir. Yo yo yo, getir buraya at, buraya getir. O yiyor zaten oradan. Gel oğlum, gel gel, bak burada bebek inek. Dur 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 dur. Dur şimdi, dur şimdi. Burası ne?
Köpeğin yuvası mı?
Evet oğlum, burada da keçiler kalıyormuş.
Yok, köpeğin yuvası.
Yok, köpeğin yuvası bak orası oğlum. Köpeğin yuvası orada, çinkonun altı. Tamam mı? Orası keçiler.
Hayır anam.
Babası keçileri göstersene.
Gel oğlum. Gel bak, gelecek şimdi o keçiler. Bak bebek keçiler orada. Bak nasıl ses çıkartıyorlar.
Emiyorlar yukarıda yerden.
Evet.